Şimdi nakışlı örtülerle süslenmiş Karanar'ın iki hörgücü arasına kurulan Yedigey sallana sallana giderken vay canına, yıllar nasıl da gelip geçmiş, şu geçen zamana bak diye geçirdi aklından. Şimdi de Kazangap'ın kendisini götürüyordu Ana Beyit mezarlığına. Böylece çemberin iki ucu birleşiyordu. Efsaneyi anlatanın kendisi de hikayesini çok iyi bildiği, gelecek kuşaklara aktarmak için hafızasında taşıdığı Ana Beyit mezarlığına son uykusunu uyumak üzere gidiyordu. Ey Ana Beyit, şimdi yalnız sana geleceğim. Şimdi yalnız ikimiz kaldık, sen ve ben. Ben de yakında sana geleceğim, kendi yerimi alacağım. Benim de sonum yaklaşıyor diyordu Yedigey. Küçük cenaze alayının başında, Karanar'ın sırtında, bozkırda sallana sallana gidiyordu. Onun arkasında römorke ile traktör, traktörün ardında Belarus marka yol kazma makinesi vardı. Cenaze alayına kendiliğinden katılan kızıl tüylü yolbars bazen arkada, bazen önde koşuyor, bazen yana geçip duruyor, bazen de kaybolup bir süre görünmez oluyordu. Kuyruğunu dik tutuyor, kendine ciddi bir tavır veriyor, ara sıra önemli bir iş yapıyormuş gibi sağa sola bakıyordu. Güneş tam tepelerine gelmiş, öğle olmuştu. Ana Beyit mezarlığı uzak değildi artık. 1952 yılının sonları, daha doğrusu bütün sonbahar ve onun ardından biraz gecikerek gelen ama kar fırtınaları getirmeyen kış günleri, Boranlı'da yaşayan bir avuç insan için belki de hayatlarının en güzel günleri oldu. Sonraları o günleri Yedigey hep hüzün karışık bir özlemle hatırladı. Yaşından dolayı Boranlılar tarafından aksakal sayılan, edep erkan bilen ama akıllılık edip başkalarının işine pek karışmayan Kazangap, o günlerde güçlü, kuvvetli, sapasağlam bir adamdı. Oğlu Sabitcan Kumbel Yatılı Okulu'nda okuyordu. Kutubbayevler Sarıözek'e temelli yerleşmeye kararlı görünüyorlardı. Evlerini kışa hazırlamış, kilere yeteri kadar patates konulmuş, Zarife ve çocuklara keçe çizmeler alınmıştı. Ayrıca bir çuvalda un ısmarlanmıştı. Bu unu Yedigey güçlü çağına henüz ulaşan Karanar'ın sırtına yükleyerek getirmişti Kumbel'den. Abu Talip gündüzleri demir yolunda çalışıyor, artan zamanlarında çocuklarla meşgul oluyor, geceleri ise pencere kenarındaki lambanın ışığında uzun uzun yazılarını yazıyordu. Onlardan başka Boranlı'da birkaç işçi ailesi daha vardı ama bunlar kalmaya, yerleşmeye niyetli görünmüyorlardı. O zamanlar istasyon şefi Abilov da fena bir adam değildi. Köyde herkesin sağlığı yerindeydi. İşler yürüyor, çocuklar büyüyordu. Kış gelmeden yol onarımı tamamlanmış, kar engelleme setleri yapılmıştı.
Havalar gerçekten çok güzel geçmişti. Sonbahar kızarmış ekmek kabuğu renginde bir manzara getirmişti Sarıözek bozkırına. Sonra kış geldi ve her yer bembeyaz oldu. Bütün alanları kaplayan o sessiz beyazlığın içinde demiryolu kara bir iplik gibi uzanıyor, trenlerin biri gelip biri gidiyordu. Tren yolcuları demiryolunun kenarında, kar tepecikleri arasında birkaç kasabadan oluşan küçük bir köy görüyorlardı. İşte orasıydı Boranlı. Yolcular kompartıman pencerelerinden kayıtsız bakışlarla bu evleri süzüyor ya da bir an için kuytuda o yitik köyde yaşayan yalnız insanları düşünerek onlara acıyorlardı. Aslında pek o kadar acınacak durumda değildiler. Yazın kavurucu sıcaklarını bir yana bırakırsak o yıl oldukça iyi geçmişti. Genel olarak savaş sonu sıkıntıları yavaş yavaş hafiflemeye başlamıştı. Yeni yıldı. Yiyecek maddeleri ve sanayi ürünlerinin fiyatlarında bir düşme bekleniyordu. Mağazalar henüz malla dolup taşmıyordu ama durum yıldan yıla iyileşiyordu. Boranlıların yılbaşını bir bayram gibi kutlamak adetleri yoktu. Yılbaşı gecesini sabırsızlıkla beklemez, o gece coşup eğlenmezlerdi. Ne olursa olsun istasyondaki işler devam eder, yeni yılın nerede, ne zaman başlayacağına hiç aldırmadan gelir giderlerdi. Bundan başka kışın istasyondaki işlerin dışında da yapılacak işleri çok olurdu Boranlıların. Odun kırar, soba yakar, kırda ahırda bulunan develerle yaz mevsiminde olduğundan daha çok meşgul olurlardı. Çünkü hayvanlar kış günleri daha çok bakım isterdi. Gündüzleri oradan oraya koşturmaktan yorulan insanlar yıl sonunu yılbaşını akıllarına getirmeden kendilerini bir an önce yatağa atmak için beklerlerdi gecenin olmasını. Yıllar böylece birbirini kovalıyor, gelip geçiyordu. Ama 1953'ün son günü öbür yıllara hiç benzemedi. Çok şenlikli geçti. Şenliği düşünen ve düzenleyen Kutubbayev ailesiydi. Yedigey ancak son hazırlıklar için yardımcı oldu. Her şey öğretmen Kutubbayevlerin çocuklar için bir Noel ağacı süslemeye karar vermeleriyle başladı. Ama çam ağacını nasıl bulabilirlerdi? Sarıözek'te dinozor yumurtası bulmak, çam ağacı bulmaktan daha kolaydı. Gerçekten de jeoloji araştırmaları yapan Yelzarov, toprak altında çok eski çağlardan kalan ve her biri büyük bir karpuz iriliğinde olan fosilleşmiş dinozor yumurtaları bulmuştu. Bu fosiller Alma Ata Müzesi'ne götürülmüş, gazetelerde bu konuda yazılar çıkmıştı.
Yılbaşı ağacı süslemeyi düşünen Abu Talip bir çam bulmak için soğuğa, ayaza bakmadan Kumbel'e gitmek zorunda kaldı. Kumbel'de demir yolcular için 5 çam ayrılmıştı. Abu Talip bunlardan birinin Boranlılara verilmesini sağladı. İşte her şey böyle başladı. Her tarafını kırağı kaplamış bir yük katarı keskin gıcırtılar çıkararak durduğu zaman Yedigey istasyon şefinden iş eldivenlerini almaktaydı. Bütün kapılarına kurşun mühürler vurulmuş, 4 dingili vagonlardan oluşan uzun bir katardı bu. Abu Talip son vagonun üstü açık merdiven sahanlığından güçlükle indi. Ayazdan kaskatı kesilen çizmelerin içinde ayakları buz gibi donmuştu. Sahanlıkta kalın bir gocuğa sarınmış, başı kalpaklı bir görevli oldukça güçlük çekerek Abu Talib'e büyük ve ağır bir şey uzattı. Yedigey bunun yılbaşı ağacı olduğunu anlamıştı. Yine de şaşkınlıktan bir süre kımıldamadan öylece durdu. Merdiven sahanlığından sarkan kalın giyimli, iri gövdeli adam Yedigey'i görünce seslendi. "Hey Yedigey, gel şu adama yardım et biraz." Yedigey koşup geldi. Abu Talib'i öyle görünce büyük bir korkuya kapıldı. Kaşlarına varıncaya kadar bütün vücudunu bembeyaz kırağı kaplamıştı. Neredeyse hayatına mal olacak o çam ağacının yanında kaskatı duruyor, donduğu için kolunu bile uzatamıyor, konuşmak için dudaklarını zor kımıldatıyordu. Katar görevlisi boğuk bir sesle çıkıştı. "Böyle bir havada bu kıyafetle mi yola çıkar sizin insanlar? Şu ağaç yüzünden az daha ölecekti. Sahanlıkta buz gibi rüzgar esiyor. Gocuğunu ona vermeyi düşündüm ama bu defa da ben donacaktım soğuktan." Abu Talip zar zor dudaklarını kımıldatarak özür diledi. "Özür dilerim, oldu bir kere. Ev yakın, az sonra ısınırım." Katar görevlisi Yedigey'e "Bak" dedi. "Üzerimde kalın bir gocuk, bunun altında pamukluklar, ayağımda keçi çizmeler, başımda kürklü başlık var. Yine de yolun bitimini dört gözle bekliyorum. Bu kıyafetle yola çıkılır mı hiç?" Yedigey'in canı sıkılmış, üzülmüştü. "Haklısın Trofim," dedi. "Çok iyisin, sağ ol. Haydi yolun açık olsun." Böyle dedikten sonra çam ağacını kucakladı. Çam adam boyundaydı. İğne yaprakları ormanın kış kokusunu veriyor ve Yedigey'in yüreği heyecandan fırlayacakmış gibi çarpıyordu. Çünkü bu ağaç birden savaş sırasında geçtiği ormanları hatırlatmıştı ona. Böyle çamlar pek çoktu ormanda. Nicelerini tanklarla ezmiş, nicelerini otobüslerle devirmişlerdi. Bir zaman gelip çam kokusundan böyle bir haz duyacağı o zamanlar hiç aklına gelmezdi elbet. Çam ağacını omuzladı. Abu Talib'in yüzüne bir daha baktı ve "Haydi çabuk eve gidelim" dedi.
Abu Talib'in soğuktan yanıp donmuş, gözyaşları yanaklarında buzlanmış yüzünde gözleri bir zafer kazanmış gibi parlıyordu. Bunu gören Yedigey'in içine bir korku düştü. Çocukları babalarının onlar için katlandığı bu fedakarlığı anlayabilecekler miydi? Çünkü bunun tersi bir durumla karşılaşanlar hiç de az değildi. Bir teşekkür umarken umursamazlıkla karşılaşılır, bazen düşmanlık bile görürsünüz. Allah onu böyle bir durumdan korusun. Zaten çektikleri yeter ona diye geçirdi aklından. Çam ağacını ilk gören Abu Talib'in büyük oğlu Davul oldu. Bir sevinç çığlığı atarak dışarı fırladı. Onun hemen ardından üzerlerine kalınca bir şey alacak kadar bile beklemeden Zarife ile Ermek koştular. Davul çam ağacının çevresinde sevinçten zıp zıp zıplayarak bağırıyordu. Çam ağacı, çam ağacı, bakın ne güzel. Zarife de ondan aşağı kalmıyordu. Harika, çok güzel, büyük iş başardın, çok yaşa. Hayatında hiç çam ağacı görmemiş olan Ermek ise Yedigey amcasının taşıdığı ağaca fal taşı gibi açılmış gözlerle bakıyordu. Anne, anne, çam ağacı bu mu? Ha, çok güzel. Hep bizim evde mi kalacak? Yedigey başını sallaya sallaya Zarife'ye, bak Zarife, bu ağaç yüzünden kocan az daha donup ölüyormuş. Anlıyor musun? Hemen ısınması gerek. Önce çizmelerini çıkarmalı. Çizmeler ayaklarına yapışmıştı soğuktan. Hepsi birden onları çekip çıkarmak için işe koyuldu. Çocuklar büyük elleriyle kaskatı olmuş dana derisi çizmelere asılıyor, olanca güçleriyle çekiyorlardı. Abu Talip ayağının ağrı sızısından yüzünü buruşturuyor, dişlerini sıkıyor ama yine de ah oh diye inlemekten kendini alamıyordu. Anneleri çocukları uzaklaştırmaya çalıştı. Bırakın, bırakın da ben yapayım şu işi. Sizin gücünüz yetmiyor. Bana da mani oluyorsunuz. Yedigey Zarife'ye alçak sesle bırak keyiflerini bozma dedi. Biraz zahmete alışsınlar. Babalarının acılarına son vermek için bir an önce onun çizmelerini çıkarmaya çalışmaları, bunun için can ve gönülden asılmaları Abu Talib'e en büyük mükafat idi. Bu onların artık büyümekte olduklarını, bir şeyleri anlamaya başladıklarını da gösteriyordu. Bunun için çok seviniyordu. Hele küçük Ermek hepsinden daha telaşlıydı. O haliyle insanı hem duygulandırıyor hem güldürüyordu. Durmadan Atika, Atika diyordu babasına. Ata yani baba sözünü böyle söylüyor. Onun bu yanlışını kimse düzeltmiyordu. Atika, babacık, babacığım sözü kendiliğinden öyle söylediği bir isimdi ama insanoğlunun ta bilinmeyen zamanlardan beri ilk söylediği isimlerden biriydi.
"Atika, Atika" diyordu Ermek. Babası için endişe ediyordu. Bütün gücünü kullandığı için yüzünü ter basmış, yanakları al al olmuş, kıvırcık saçları dağılmıştı. Babasını donmaktan kurtarmak için bu işi mutlaka başarmak istiyor, gözleri parlıyor, büyük bir adam gibi ciddi ciddi asılıyordu. Görseniz katıla katıla gülmek isterdiniz. Çocukların amaçlarına ulaşmaları için bir şeyler yapmak gerekti. Yedigey bunun da çaresini buldu. Çocuklar çekiştirirken çizmeler de yumuşamaya, buzlar çözülmeye başlamıştı. Şimdi onları Abu Talib'e fazla acı vermeden çıkarabilirlerdi. "Pekala çocuklar," dedi Yedigey. "Bu işi hep beraber yapacağız. Tren gibi dizilip birbirimizi çekeceğiz. Şöyle arkama geçin bakalım. Davul, sen bana sarıl. Ermek, sen de Davul'un beline sımsıkı sarılarak çekeceksin." Abu Talip Yedigey'in maksadını anlamıştı. Odanın sıcaklığından başlarındaki kırağılar ve donmuş gözyaşları erimiş, çiğ olup yüzünü kaplamıştı. Yedigey'e hak verirken dudaklarına mutlu bir gülümseme gelmişti. Yedigey Abu Talib'in önüne oturdu. Çocuklar da arkasına geçerek çekmeye başladılar. "Hadi çocuklar, hep beraber. Tek başına asla gücüm yetmez. Siz sıkı tutmazsanız başaramam. Bak kuvvetim yetmiyor. Hadi Davul, hadi Ermek, asılın, daha hızlı, daha hızlı." Çocuklar soluk soluğa bütün güçleriyle asıldılar. Zarife de gerektiğinde işe karışmak için dikkatle bakıyordu onlara. Yedigey sanki olağanca gücüyle çekiyormuş, çok da zorlanıyormuş gibi yapıyor, çocukları coşturuyordu. Sonunda çizmenin birini çıkardılar ve hep birden bir zafer kazanmışçasına sevinç çığlığı attılar. Zarife eline geçirdiği bir yün kumaş parçasıyla kocasının tabanını ovmaya başladı. "Pekala çocuklar, pekala anne, ikinci çizmeyi kim çıkaracak? Babanızın bir ayağını çıplak, öbür ayağını çizmenin içinde donmuş olarak bırakacak değiliz ya, asılın bakalım." Herkes kasıla kasıla güldü. Gülmekten yerlere yattılar. En çok gülen de Abu Talib idi. Sonraları Boranlı Yedigey o olayı sık sık hatırlayıp bir sırrı çözmeye çalıştı. Kim bilir, Boranlı'dan uzakta bir yerlerde birilerinin bir yığın kağıtlar arasında Abu Talib'in adını araması, belgeleri karıştırması, onun başına ne Boranlı'da ne de Kutubbayev ailesinde kimsenin aklından geçirmediği bir iş açması belki tam onun çizmelerini çıkarmaya hem de tam çıkardıkları zamana rastlıyordu. Felaket hiç beklenmedik bir zamanda bir kar fırtınası gibi çöktü üzerlerine. Yedigey böyle işlerde biraz daha tecrübeli ya da biraz kurnaz olsaydı belki bu felaketi sezer, kuşkulanır, tedbir almayı düşünürdü.
Ama kuşkulanacak bir şey yoktu ki. İstasyona bölge müfettişlerinden biri gelmişti ve bu pek olağandı. Her yıl sonunda bir müfettiş gelirdi. Elindeki bir programa göre istasyondan istasyona, duraktan durağa dolaşır, denetlemelerde bulunurdu. Bazen bir iki gün kaldığı da olurdu. İşçi ücretlerinin ödenip ödenmediğini, malzemelerin yerinde kullanılıp kullanılmadığını, eksikleri, ihtiyaçları olup olmadığını araştırırdı. Sonra da bir tutanak düzenler, bunu kendisi, istasyon şefi ve orada çalışan işçilerden biri imzalardı. Bundan sonra da çıkıp giderdi. Boranlı gibi küçük bir istasyonda bu işler çok çabuk biterdi. Bu teftiş raporlarını birkaç defa Yedigey de imzalamıştı. Bu defa müfettiş Boranlı'da tam 3 gün kaldı. Ona istasyon şefinin çalışma odasını ve haberleşme sisteminin bulunduğu binada yatacak yer ayırdılar. Bu 3 gün içinde istasyon şefi Abilov onu rahat ettirmek için elinden geleni yapmış, sabahtan akşama kadar çaydanlıkta çay taşımıştı. Çünkü müfettişin kaldığı yerde semaver yoktu. Bir ara Yedigey de gelip bir merhaba dedi. Adam şefin odasında önündeki kağıtlara gömülmüş, durmadan sigara içiyordu. Yedigey adamın daha önce gördüğü müfettişlerden olmadığını, yeni olduğunu anlamıştı. Kırmızı yanaklı, seyrek dişli, kır saçlı ve gözlüklüydü. Bakışlarında tuhaf ve sabit bir gülümseme vardı sanki. Yedigey onunla akşam üzeri işten dönerken bir defa daha karşılaştı. Adam orada bir fenerin altında bir aşağı bir yukarı dolaşıyordu. Paltosunun astragan yakasını kaldırmış, başında kürklü şapkası, kumlar üzerinde çizmeleriyle gıcırtılı sesler çıkararak ve sigarasının dumanını savurarak dalgın dalgın "İyi akşamlar. Bir sigara molası verdiniz galiba. Çok yoruldunuz herhalde," dedi Yedigey gülümseyerek. Müfettiş de yarım bir gülümsemeyle "Evet, doğrusu yoruldum. Kolay değil." Böyle dedikten sonra o yarım gülümseme tekrar göründü dudaklarında. "Anlıyorum. Tabii sizin işiniz kolay değildir. Yarın sabah gideceğim," dedi müfettiş. 17 numaralı katar burada bir dakika duracak. Tekrar gülümsemeye çalıştı. Sesi boğuk gibiydi. Kelimeler dudaklarından zorla çıkıyor, ona göz ucuyla bakıyordu. "Yedigey Cangeldi siz misiniz?" "Evet, benim. Ben de öyle tahmin ettim. Eski savaşçı. 1944'ten beri buradasınız. Buradaki demir yolcular size Boranlı adını taktılar." Bunları söylerken ne dediğini bilen bir adam olduğunu belli etmek istercesine sigarasından derin bir nefes çekerek dumanını savurdu. "Çok doğru," dedi Yedigey saf saf.
Bu adamın kendisi hakkında bu kadar çok şey bilmesi onu gururlandırmıştı. Ama aynı zamanda bütün bunları nereden öğrenmiş olabileceğini ve kendisini niçin oyaladığını merak etti. Müfettiş Yedigey'in aklından geçenleri tahmin etmiş gibi yine yarım gülümsedi. Hafızam çok kuvvetlidir. Ben de yazı yazarım. Tıpkı şu sizin Kutubbayev gibi. Böyle derken sigarasından yeni bir nefes çekerek dumanını Abu Talib'in evinin penceresi yönünde üfledi. Abu Talip her zamanki gibi pencerenin kenarında ve lamba ışığında yazılarını yazıyordu. Müfettiş devam etti. 3 gündür görüyorum. Durmadan yazıyor. Onu çok iyi anlıyorum. Ben de yazıyorum çünkü. Ama ben bir şiir yazarım. Bölge demiryolcularının, antrepocuların yüksek tirajlı aylık dergisinde yayınlanır şiirlerim. Arkadaşlarla bir edebiyat derneği kurduk. Ben yönetiyorum bu derneği. Ayrıca bölge gazetesinde de 2 şiirim çıktı. Biri 8 Mart bayramında, öteki de 1 Mayıs bayramında. Müfettiş sustu ama Yedigey izin alıp ayrılacağı sırada bir soru sordu. O Yugoslavya ilgili yazılarımı yazıyor. Doğrusu pek bilmiyorum. Sanırım Yugoslavya'da partizanlarla birlikte birkaç yıl beraber yaşamış. Çocuklar için yazıyor o. Ben de öyle dediklerini işittim. Abilov ile de konuştum onun hakkında. Savaşta esir olmuş. Bir süre öğretmenlik yapmış. Şimdi de kalemiyle ün yapmaya, gücünü göstermeye çalışıyor ha. Vızıltı gibi sesler çıkararak güldü. Ama bu o kadar kolay bir şey değildir. Ben de büyük bir eser meydana getirmek istiyorum. Cephede ve cephe gerisinde olanlara anlatmak niyetindeyim. Ama hiç zamanım olmuyor. Oradan oraya gitmekle geçiyor ömrüm. Onun da vakti yok. Bütün gün çalışıyor ve ancak akşamları yazabiliyor, dedi Yedigey. Yine sustular. Ama Yedigey yine gidemedi. Müfettiş bu defa Abu Talib'in penceredeki karaltısını işaret ederek ve sırıtarak "Bak nasıl da kendini işe vermiş. Başını hiç kaldırmadan yazıyor. Onun da bir şeylerle uğraşması gerek. Okumuş, kültürlü bir adam o. Hem buralarda kimseler yok. Yapılacak başka bir şey de yok. O da yazı yazıyor. İyi fikir doğrusu. Hiçbir şey yok." Gözlerini kısmış bir şeyler düşünür gibiydi. Evet, evet. Karışanı görüşeni yok. Kendi başına buyruk. İyi fikir. İstediğini yapar tabii. Bundan sonra ayrıldılar. Sonraki günlerde Yedigey müfettişle aralarında geçen konuşmayı Abu Talib'e anlatmayı düşündü. Ama bunun için bir fırsat bulamadı. Sonra da olayı tamamen unuttu gitti.